Herkese merhabalar. Bugün bir vlog açılışı yapmak istedim. Aslında vlog gibi değil de sizlerle market alışverişi yapacağız. Evimizde hiçbir şey yok. Tamamıyla ilk market alışverişimizi sizle birlikte yapmak istedim. O yüzden bugün böyle bir video açılışı yaptım. Market çok kalabalık olmadan hem de rahatça video çekebileyim diye şu an saat erkenden markete gidiyoruz. Saat şu an 9:16. Şimdi Migros'a gidiyoruz. Bayağı bir liste hazırladık ama unuttuklarımız elbette ki vardır. Ona göre bakacağız artık. Öyle yani evimizin ilk market alışverişi. Güzel heyecanlar. Şu an bugüne kadar zaten hep dışarıdan yemek yedik ama artık market alışverişimizi yapıp evde kendimiz yapıp yiyeceğiz. O yüzden de şimdi güzelce bir market alışverişi yapacağız. Dediğim gibi liste hazırladım ama böyle alelacele bir listeydi. Çok böyle detaylı hazırlayamadım. O yüzden de unuttuklarımız da elbette olacaktır. Size bu sürece dahil etmek istedim dediğim gibi. Bakalım inşallah güzel bir video olur. Şimdilik hoşça kalın. Markette görüşürüz. Evet, şimdi nereden başlıyoruz? Bu taraftan başlayalım.
Sebze falan buradan mı alacağız?
Şeker alacağız. Bilmiyorum ki.
Migros'un şekerleri var 16 lira. Torku alalım 21 lira.
Torku alalım, evet.
Bir de Doğuş var. Torku.
Torku alıyoruz.
Torku mu alalım?
Evet evet.
Buna 3 kilo.
Torku yeterli olur.
Fazlaca yeter herhalde.
Yeter bence. Şöyle bir torkunun şekerini aldık.
Küp şekerim var mı?
Küp şeker alalım yine. Çay ne alacağız? Torku mu alıyorsun?
Yani şunun küp şekerini alalım.
Evet.
Çay.
Çay. Ben Lipton seviyorum.
Lipton değil ya şu. Çaykur çayı var.
Yani işte.
Bir de bergamot alalım. Şey pardon.
Ha, evet, aroma.
Şu Doğuş'un bergamotunu mu alsan acaba?
Bergamot çok fazla çayın tadını değiştiriyor.
Çok hoş.
Gibi. Bergamot bak bilmiyorum.
Biz onu kullanıyorduk ama.
Tomurcuk şu olsun ya çay kuru. Bu çok güzel.
Hiç bana fikrimi sormuyorsun. Her şeyi kendine göre alıyorsun ha.
Çay işi bende.
Allah Allah.
Süt.
Süt alalım. Alışverişi sen yapıyorsun resmen. Her şeyi kendi alıyor ya. Bana bir şey kalmıyor. Ya acaba şöyle sallama çay gibi bir şey mi alsak? Mesela bazen birer bardak çay içiyoruz. Kocaman çay demlemeyelim yani.
Tamam. Ama ben sevmiyoruz ama sonra sevmeyeceğiz yani.
Ya biz annem alıyor öyle Doğuş'un falan Lipton'un. Gayet de güzel oluyor.
Ben sevmiyorum.
Mustafa hiç sen yemek konusunda hiç anlaşamıyoruz.
Başka süt reyonu yok mu ya? Vardır belki başka süt reyonunda.
Neden? Light bulamadın mı?
Evet. Krema.
Neyse sorarız. Krema al, evet.
Kaç tane?
İki tane al işte. Dolapta saklarım ben. Ondan sonrasında alışverişi gördüğünüz gibi Mustafa yapıyor. Ben sadece buraya çekim yapmaya gelmişim sanki. Çok da kalabalık değil. En azından rahat alışveriş yapabiliyoruz. Çünkü normalde burası çok kalabalık oluyor.
Ben şu süt reyonundan bir çıkalım, sonra yine belki geliriz.
Tamam bakarız. Şu çaylardan alalım dediğim gibi.
Belki başka yerde var.
Hangisini alalım?
Yumurtanı falan alalım bundan. Adım adım gidelim.
Tamam hadi yumurtamızı alalım, okey.
Bir daha geri mi geleceğiz?
İnsanlar da bakıyor kız ne yapıyor diye. Evet, yumurta alacağız şimdi. Al. Son kullanma tarihine bak. Üstündeki 25 Ağustos. 25 Ağustos'muş.
Tamam.
Yeter herhalde. Aynen tamam. Onu al yeterli. Başka? Devam ediyoruz. Çay aldık, şeker aldık, yumurta aldık. Şöyle sallama çay aldık. Krema aldık, tomurcuk aldık şu an. Bakayım. Pınar'ın gurmesini aldık.
Peynir tercihimiz
Sert yağlı.
sert yağlı.
Evet.
Bir kalıp vereyim mi?
Bir kalıp değil de bana tek yiyeceğim çünkü ben.
Sen yarım kilo olsun.
Yarım evet.
Yarım kilo olsun.
Yarım kilo olsun.
Burada böyle beyaz peynir seviyorsun.
Ben seviyorum canım. Mustafa hiç peynir yemiyor. Kaşar peyniri, beyaz peynir hiçbir şey yemiyor. O yüzden aldığım tüm peynirleri tek kendime göre alabiliyorum.
Şarküteri
Sucuk alalım. Aldı sucuk.
Sucuk al. Sucuk aldım. Şöyle mi alsaydık acaba?
Kaşar peyniri alacaktım.
Tamam alırız. Biraz tavukla et mi alalım? Şeker ilavesiz vişne tam ekli. Tanık oluyor mu?
Bilmiyorum o güzel midir? Deneyeceğiz işte.
Nutella.
Nutella var. Evde var. Devam ediyoruz. Kaşar alalım bir tane.
Şu içininkini alayım mı mesela? Yer misin taze kaşar küçük? Ya.
Aynen öyle bir şey alırım da. İçim mi alayım acaba? Bekle. Bekle. <laughs> Bak. Ya sevgi istiyor bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Ay maşallah sana. Tatlı. Tatlı. Tamam onu al evet.
Şunu tam yağlı ama.
Al al. Tamam. Devam ediyoruz.
Buraya bakmayacağım.
Süzme peynir alalım. Abur cubur bir şeyler alalım. Ben severim abur cubur. Şöyle dondurulmuş gıda da severim.
Bak istersen.
Ya pizza bile yemiyorsun ya. Ya pizza nasıl yenmez ya? Pizza bile yemiyor. Dur süzme peynir alacaktım. Nerede süzme peynirler? Ha orada mı? Başka? Yoğurdumuzu aldık, peynirlerimizi aldık, kaşar peynirimizi aldık. Süt alamadık bir. Süt bakacağız tekrar.
Acaba şu şeyi yoğurdu setinkini mi alsak? Kaşarlı daha büyük.
Sen seviyorsun bilmiyorum ama istersen al, tek de güzel.
Kaymaklı çünkü. Aynen bunları değiştirelim daha büyük.
Tamam onu al. Tamam onu al.
Küçük oldu.
Hazır patatesimiz de var ya. Ben hazır patatese bayılıyorum ya. O kadar seviyorum ki normal, o kadar alıştım ki normal patates yiyemiyorum. Yani hazırı çok sağlıksız biliyorum ama sağlıksız beslenmeyi de seviyorum. Yani böyle bir şey yok. Ama yani hiç bilmiyorum. Başka ne alsam ki?
Tamam şu bakliyatlara geçelim.
Market alışverişi de hiç sevmem. İlgisizim şu an market alışverişi konusunda.
Puding, çikolata sos falan bir şey alacak.
Makarna alalım. Onları ne bileyim ya.
Bunlardan krem şanti şu bu.
Tatlı yapmayı seviyorum ama yapacağım zaman mı alırım, şimdiden mi alırım onu bilmiyorum.
Şey mi?
Makarna alalım. Şimdi güzel.
Sen sadece çubuk spagetti mi istiyorsun?
Spagetti alalım birkaç tane. Başka? Ya çok sevdiğim makarna var da sen yemiyorsun ya. Neyse artık yapacağım zaman alacağım.
Şuradan un alalım.
Tamam buradan bir şey un mu alalım?
Hı hı.
Hangisini alalım? Simangil alalım.
Sinan geleyim mi?
Karabiber ben sevmiyorum ama
Köri alacağım. Ben köri çok severim.
bayağı da çeşit varmış ha.
Evet, şey istiyor musun? Kajun baharat. Aa, onu ben şeyden de, filede de çok güzel. Onun hatta şeyi var. Fileden de alabilirdik. Neyse ya, şimdilik böyle alayım da. Fesleğen alayım. Tarçın alalım.
Yeterli herhalde.
Yeterli şu an.
Bak şurada ekstra acı pul biber varmış.
İstiyor musun?
Hani.
Ha, istiyor musun? Alayım mı?
Al, acı güzel oluyor.
Şöyle üstte şey de varmış bak.
Evet.
Acaba paket yerine öyle mi alsak?
Ya senin bir sürü baharatlık aldın. Onları nerede kullanacaksın o zaman?
Tamam, onların içini kullanalım. Ya Allah aşkına.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs>
<laughs> Şunları alacağım mı? Pirinç de al ya bir tane. Sonra oradan alırız yine.
Bulgur alalım.
Şu yaylanınki güzeldir. Yayla bak Osmancık şu. Osmancık pirinci güzel. Zaten Rize'den dönerken büyük alırız aynen Osmancık'tan.
Şu. Bunu mu alalım?
Aynen. Yani şu kadar şeyde Bingo Soft en güzeli.
Bilmiyorum, şu an emin değilim. Deneye deneye. Adam hala orada ya. Çok da hiçbir şey alamadık yani baktığında. Evde zaten birçok temizlik malzemesi, deterjan vardı. Bir tek yumuşatıcı aldım. İşte yağdır, şekerdir, undur, temel ihtiyaçları aldık. Baklagilleri falan aldık, baharat aldık değil mi? Çok fazla da bir şey almadık. Birazcık işte peynir, zeytin falan aldık. Kemerini takmıyorum. Ne kadar tuttu?
800, 799 mu? 899 mu?
Yok, 790'larda bir şey tuttu. 800 lira diyelim. Nereye gideceğiz? BİM'e gideceğiz. Bir de Mopaş'a mı gideceğiz?
Yani olabilir. Daha şarküteri olan bir ya da direkt kasaba gideriz. Ya da şarküteri ve sebze reyonu olan marketler var.
Ya kasaba değil.
İkisi beraber.
Aynen onlardan birine gideceğiz.
Migros'unki pek canlı değildi gibi.
Aynen, Migros o kadar şey yapmadım. Yani zaten Migros da uygun bir market değil. Ama yani bilmiyorum.
Şimdi BİM'e gidelim ya. Ben BİM'in gözünü seveyim arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Aktüelciyim ya. Biz aktüelciyiz. Ben buradan da sürekli size gösteriyorum, söylüyorum gelen ürünleri. Hep de takip ediyorum. BİM'i seviyorum yani. Tuvalet kağıdını, havlu kağıdını falan BİM'den alırız. Başka bir şeyler daha bakarız yine BİM'den. BİM'in pirinci de güzel mesela. Ama gittik biz Migros'tan aldık. Neyse. Bu ilk alışverişimiz diye öyle. Daha sonrasında zaten daha ekonomik alışverişler yaparım diye düşünüyorum. Daha da böyle tecrübelenirim. Çünkü market alışverişini aslında çok sevmiyorum. Annem böyle hep çıkardı. Ben hiç onunla gitmezdim falan. Sevmiyorum market alışverişini. O yüzden çok da ilgim yok. Çok da aşırı bir bilgim yok market konusunda. Zamanla zaten oluşur diye düşünüyorum. Şimdi öyle dediğim gibi birkaç markete daha uğrarız. Orada da belki size bir şeyler açarım. Öyle yani. Şimdilik gidiyoruz. Size çok fazla bıdır bıdır konuşarak sıkmayayım. Şimdi başka bir markete gidiyoruz. Orada görüşürüz. Kırmızı.
Şu biber dolması.
Yapacağımız zaman alırız ya.
Ne zaman yapacaksın hiç?
<laughs> Ay, bilmiyorum. Bunları kahvaltıda falan da yeriz. O yüzden.
Patlıcan falan.
Şey alalım ya, maydanoz falan.
Patlıcan. Alalım mı? Tavuklu yemek falan yapacağız mı?
Yok yok. Sonra sonra. Şimdi onları alıp şey yapmak istemiyorum. Salatalık malzemeler alalım. Salata falan yaparız. Göbek alalım.
Sarımsak var mı?
Göbek alalım. Limon alalım. Evet, şimdi eve geldik. Poşetleri mutfağa yığdık. Ben buzdolabına yerleştirirken Mustafa da beni çekecek. Yani ondan sonrasında belki bir dolap içi düzenimizi hızlıca gösteririz. Evimiz şu an çok dağınık. O kadar temizliğim yine boşa gitti. Şimdi hemen hızlıca bunlar erimeden, bozulmadan başlayalım. Siz de beni izleyin. Şöyle poşetlerimiz. Bir kısmı da tezgahın üzerinde. Şimdi başlıyoruz.
Evet, uzun uğraşlar sonucu sonunda yerleştirebildim her şeyi. Öncelikle şu baharatlıkları, bakliyatları göstereceğim. Her şey tam değil, eksiklerimiz de var. Hani zamanla yavaş yavaş alırız diye düşündük. Hani ilk hemen alışverişte böyle her şeyi doldurmak istemedim. Zamanla zaten alırız, marketler kaçmıyor. Şimdi hemen şöyle bir baharatlıklarımı göstereceğim size. Böyle zaten burayı size göstermiştim. Şu şekilde yerlerini aldılar. Mercimek, makarna, pirinç, şeker, un, çay. Burada böyle bulgur falan var. Burayı bu şekilde yaptım. Şu üstü boş. Oraya daha bir şeyler koyacağım. Burada işte bakliyatlar var. Burada da işte aynı şekilde. Burada baharatların bir kısmı var. Eksik kalan birkaç baharat daha var. Onları da koyacağım. Burası bu şekilde oldu. Dediğim gibi bu en üstüne bir şeyler daha koyacağım. Şimdi göstereyim. Şuradan başlayalım. Dediğim gibi daha şöyle geniş alayım. Daha güzel gözükecek. Evet. Oh, şarjım azalıyor. En üstte salça var. Biber turşusu var. Şöyle mısırlar var. Salatada kullanmayı çok seviyorum. Burada garnitür var. Reçeller var. Ezme var. Şöyle margarin, krema var. Yoğurtlarım var. Soslar var. Burada da yine reçel var. Yumurtalar. Burada işte kabartma tozu, vanilin vesaire. Soslar var. Süt ve içecekler ve su var. Şimdi buraya bakacak olursak burada şöyle sebze bölümü karışık dizdim. Bunları bu arada yıkamadım. Kullanınca yıkayacağım. Kullandıkça yıkıyorum yani. Yıkayıp koyunca daha kısa sürede hemen bozuluyor. Kahvaltılık bölümü işte tereyağı, iki çeşit peynirimiz var, zeytin var, sucuk ve kaşar var. Buraya birkaç bir şeyler daha alırım. Burada meyveler var. Burada yoğurt, işte sodalar falan var. Burada organik ballarımız var. Mustafa'nın arkadaşı yollamıştı sağ olsun bize. Burada süt ve nar ekşisi var. Burada sirke var. Birkaç bir şey daha içecek falan alınacak. Yani dolabım müthiş bir şekilde dolu değil. Altta da işte tavuklar, etler, kıyma vesaire var. Dondurma falan var. Altı da zaten hemen şöyle göstereyim. Hazır patates falan var. Öyle yaptık. Şurayı böyle böldük.
Bir kısmını. Burada da işte börek, hazır sarılmış börekler var. Köfte, patates falan var. Öyle, burası da bu şekilde. Bazı paketli gıdaları da yatak odamdaki depolama alanına koydum. Bir de işte şöyle bir alan var kombi dolabının altında. O alana da işte böyle abur cuburlar, çerezler vesaire bir şeyleri koydum. Yani bayağı tamamlamış olduk. Şimdilik bize bunlar yeterli. Zamanla zaten yine takviyeler yapılır, alışveriş yaparız. Çünkü daha da eksiklerimiz var. Ama en azından temel şeylerimiz tamamlanmış oldu. Bu arada ben vlog çekerken hiç kameraya bakmıyorum artık. <laughs> Nasıl yapacağım bilmiyorum. Buradan sürekli kendime bakıyorum. Dediğim gibi zamanla eksiklikler tamamlanır. Şimdilik bu kadar. Çünkü böyle bir şeyleri alıp alıp da dolapta istiflemek istemedim. Böyle yedikçe alalım. Çünkü iki kişiyiz. Çok fazla da yemek <laughs> yiyemiyoruz o kadar. Öyle yani. Zamanla olur. Evet. Bu şekildeydi dolap düzenimizde. Umarım videoda güzel çekebilmişimdir.
Beni izlediğiniz
İzlediğiniz için, destek olduğunuz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımın devamı gelecek. Çok güzel videolarım var. Bakalım onları da hızlı hızlı hemen sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.